Yeni videomuza hoş geldiniz sevgili dostlar. Öyle bir rakip, öyle bir ordu buldum ki 1900'e 1900, hatta düz yuvarlayalım 2000'e 2000. Ancak bu seferki bizim ordumuz tamamen Javval develileriyle, bedevileriyle dolu. 2000 tane develi ordumuz var. Karşımızda da 2000 kişilik Batı İmparatorluğu ordusu var. Bakalım süvarilerin yendiği, paramparça ettiği yerde 2000 deve ne yapabilecek? Strateji süvari ile aynı. Direkt V düzenini çakıyoruz. Hemen ötekine de çakayım. Ondan sonra saldıracağız. Hadi. Hadi. 2000 deve. Beyler sizden için orta çağlı diyorlar. Köylü diyorlar. At bulamamış eşekle geliyor diyorlar. Bu laflara sakın uyun. Bak inanmayın. Üstlerine zırh alacak parası yok diyorlar. Bunlar bir ne bilir savaşmayı diyorlar. Onlara nasıl savaşılır gösterin lan. Sesim çıkmıyor ama yapabilirsiniz. Hazır mıyız?
Soldiers! Kill them all!
Gir. Gir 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 gir. Develer maksimum hızda koşuyorlar şu anda. Mızrağı çektim. Evet, bunca devenin içerisinde fark edilmek çok zor olmamalı. Hadi aslanım. Bakalım develerin yarma gücü nasıl abi. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler, hadi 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 hadi. Yar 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 yar. O ne lan? Oo, bunlar şey atıyor. Mızrak gibi bir şey atıyor. Ananı sikeyim, çok iyi. Oy oğlum, bu ne, atlı okçu gibi bu. İçinden geçiyoruz. Yukarı taraftaki develiler suvarilerini kovalıyor. Oğlum atınız yok mu lan? Dön de savaşsana. Ananın. Gir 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 gir. Yukarıdan içlerinden geçtiler abi. Şurada bir lord görüyorum. Bırakalım da lordları lordlarla kapışsın ha. Semon'muş beyler. Semon'u yatırdık. Hadi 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 hadi. Develer mükemmel giriyorsunuz lan. Psikopat gibi bir ordu tipi var. Bunlarda zırh mırh yok. Değişik. Eller yüzler kapalı. Aman cihatçı gibiler. Bunlar ne lan böyle? Hadi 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 hadi. Bak böyle boğuldu. Bizde can kaybı oluyor. Toplan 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 toplan. Can kaybı verme. Bir daha geri gideceğiz. Mızrakları yerden toplayın. Saldıracağız abi. Yeniden bir saldırı. Gel. Ananın avradının. Oğlum bir bak, biz iyi sanıyoruz da bizden de gitmiş 200 kişi, onlardan 300 kişi gitmiş. Ben içlerinden geçiyoruz diye saldım da bunlar bizi bayağı yiyorlar ha. Javval bedevileri kalk. Ananı avradını, bunlar ne lan, imparatorluk katabakları falan geldi. Oyunun en iyi suvarilerine karşı dövüşeceksiniz ama merak etmeyin lan. Onlar da geri çekildi. Vay anasını. Planlar güzel. Herkes kendini toparlıyor. Lan inme lan, inme lan. Bineklerin dedim yanlışlıkla. Bin lan, bin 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 lan. Atına eşeğine bin lan. Lan inme lan, nereye gidiyorsunuz? Beyler geliyorlar. Geliyorlar da bizde abi ok yok ama şey var. Mızrak tarzı bir şey var. Gir. Onların sana girmesine izin verme, sen onlara gir. Oy, bunlar birbirine girecek. Abi onlar hızını alıp girdi. Bu hiç güzel olmadı ama biz tek atıyoruz, çok iyi. Al araya, al araya. Al oğlum.
Biç onları. Kim bana vurdu? Sen onu birebir de alaman ya. O çok güçlü. Tamam çık buradan. Çık çık çık. Yukarı tarafta bak bizi kesiyorlar lan. Aşağıdakiler siz ne yapıyorsunuz? Hadi beyler, hadi beyler, döne döne. Artık şu ortaya biri girsin. Mızrakları buraya atın lan. Bak sizin bok yemenize bana vuruyorlar. Okçular, okçular, önce okçular. Hadi oğlum. Atlar böğürüyor amına. Pardon develer. O her deve öldüğünde mi o ses çıkıyor? Ürkütücüymüş. Ha önce piyadeye mi girilir oğlum? Önce okçuya girin de bir şeye yarasın. Gir baba, develerle öldürün onları. Çiğneyin lan. Aslanlarım benim, yeni geldiler. Yeni gelenleri de öldürün hemen. Sırtında kalkan olanlara öncelik. Çok güzel. Arbeletçileri yıkın. Onlar çok vuruyor. Harikasınız. Oyun 10 FPS. Devam et. Devam et. Evet. Şu an savaş başa baş gidiyor beyler. Biz 600 kişi öldürdük. Onlar 500 ama etrafta görüyorsunuz kırmızılar uçuşuyor şu an. Adamların base'indeyiz. Buradan acil çıkmamız lazım. Çık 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 çık. Çık ki çık, sikecekler. Çık amına koyayım, böyle deve mi olur? Ya beyler siz niye savaşamıyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz amına koyayım, geri dönün. Bir toparlanalım. Biz süvaride topluyken güçlüyüz beyler. Ayrıldık mı sıçıyoruz. Toplan abi. Şimdi herkes beni dinlesin. Karşınızdaki adamlar bot. Sizlerse psikopatsınız. Maskeli bir saldırıcı. Siz Assassin's Creed'in orta çağ versiyonusunuz. O yüzden hazırlıklarınızı adam gibi yapın. Düşman topraklarındayız ama düşman bizim toprağımıza girmeden onları devirmemiz gerekiyor. Çok büyük bir ordu bu. 2000 kişiler oğlum. Hazırsanız başlıyoruz beyler. 150 metre adamlar bizi okluyor. Arkadan iki tane bak. Nereden sızdı lan bunlar? O ikisi ölsün. Ay ciddiyim abi. Cidden o ikisi gidip adam mı öldürdü? Gir. Gir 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 gir. Herkes aynı noktaya. Herkes aynı noktaya. Ortayı yarın. Karşı tarafı devirin. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi yemyeşil görmek istiyorum. Hadi. Hadi lan, çok fazla ölü veriyoruz. Suvari girdi. Rakip suvari girdi. Bizimkiler girdi. Ortam çok karıştı. Sağ taraftan bizimkiler yardırıyor. Etraftan dönüyorlar. Artık savaşa biz de girelim. Adamları ortaya aldık. Güzel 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 güzel. Yeşil oranı daha fazla. Şu şerefsiz söyleyin, oyundan sonra ben öldüreceğim onu. Allah, 200'den girdim savaşa. Oyun am 1 FPS'e düştü. Bak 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 bak. Taktiği görüyor musun? Aldık ortaya mızraklıyoruz ama niye hep bizden adam ölüyor yine de? Atlı okçuyla süvarinin karışımı böyle bir şey oluyor beyler. Abi ortada ne kadar kalabalıklar. Ya bir piyadenin bu kadar bizden süvari öldürmesi çok ilginç ya.
Geliyorlar. Geliyor bizimkiler. Oğlum dayanın lan. Dayanın, bini gitti bini kaldı. İmparatorluk askerlerine ölüm. Yaşasın Aseray'ın asil devecileri. Düşman nerede lan? Herkes ortada mı? Aha aha aha. Kaynak burada, kaynak burada. Yandan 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 yandan. Eksi kaç? Ananın 10 canım bile yok şu an. Artık savaşa giremem. <laughs> Abo. Buradan dön, buradan dön. Okçular doğdu. Adamların doğduğu yerdeyiz beyler. Orduyu acil geri çekmem lazım. Tekrar toplanıyoruz beyler. Çok ölüyoruz, çok ölüyoruz, çok ölüyoruz, çok ölüyoruz. Gel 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 gel. Doğduğunuz yere gelin. Doğduğunuz yere acil. Gel tekrardan. Şimdi savunma tarzımızı değiştiriyoruz beyler. V düzeniyle girdik ama bu adamlara V düzeni gerek yok. Ben sizden anladığım kadarıyla siz saf yarmıyorsunuz. Atlı okçu mantığı giriyorsunuz. O zaman size kalkan duvarını çekiyoruz. En azından rakibin oklarını falan yemezsiniz. Gir abi, dip dibe girin. Gir. Gir tekrar. Rakibi tuttuk. Biraz arkaya döndü çünkü 5 tane arkada atlı okçu var adamların. Şimdi ana ordumuz buradan bastırıyor. Fark ediyorsanız artık yavaş ilerliyoruz. Kalkan duvar, kalkan duvar. Aman abi. Ne kadar az kill o kadar iyi. Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi. Hadi. Öldür, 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 öldür. Kill yağmuru istiyorum, kill. Abi onlar bizi yağdırıyor. Biz niye? O kadar kişinin arasından nasıl vurdum ama? İşte eğim. Ananı bizim savaş devesini vurduk. Hadi oğlum, aşağıdan toplu bir ordumuz daha geliyor. 400 tane kişi daha geliyor arkadan. Onların spam yeri burası. Savaş durumu şu anda deli gibi yaklaşmışlar bize. Biz bu savaşı kaybedeceğiz. Biz bu savaşı kaybedeceğiz. Hadi develer. Oğlum nereye gidiyorsunuz lan? Hadi hadi, ana ordu yeni geldi. Ana ordu yeni geldi. Bizdekilerin bazılarının suratları kapalı, bazılarınki açık. Onun farkını bilmiyorum abi. Hepsi aynı asker ama gene de niye böyle olmuş anlamadım. Şu anda biz topluyuz. Bizim yok etmemiz lazım. Hadi. Ben canımın az olduğu için beyler en fazla arkadan destek atabilirim. Ya benim adamımı öldürdüm ya. Buradan son 8 okumla 8 tane kill almaya çalışacağım. Oğlum salak mısınız? Herkes okun önüne atlıyor. Orta bir yarılsa savaşı kazanacağız ama 1410'a 1308. Ya beyler aramızda sadece 20-30 kill fark var. Kafa kafaya gidiyor savaş. Çok kafa kafaya. Ama artık çekmeyeceğim lan. Adamları boğduk zaten yeterince. Burada kim kimi yerse savaşı dönsün. Daha bizim 600 adamımız var derken onlar bizi geçmiş. Adamlar bizden 1500 öldürmüş beyler. Kaybediyoruz. Ananı sikeyim. Ya deve. Oğlum deve daha güçlü değil mi lan? Bak şu ortadakiler bizi paramparça ediyor ya. 320 piyade ne kardeşim, sizde de hiç okçu yok mu ya? O yüzden bizden çok adam ölüyor. Adamlar deli gibi deve kesip adam öldürüyor ya. Ortaya toplanmış şerefsiz bunlar ya. 1600'e 1700. Gel geri. Ama bu seferki geleceğin nokta burası.
Beyler bizim son 175 adamımız var. Adamlarda 275. Bizden yeni doğanlar gelecek ama o zamana kadar ordumu geri çekmem lazım. Kaybettik. Bu savaşı kaybettik. Piyadelerin açılması lazım. Onları üstümüze çekmemiz lazım. Adamlarda sadece 10 tane okçu var. Bizimkilerin elinde mızrak var beyler. Bu mızrak olayını kullanmam lazım. Sürekli biz atak yaptık. Bakalım bir de biz savunma yapsak nasıl olacak? Eğer şu anda yaptığımız stratejide bak onları öldürüp bizden yeni doğanlarla sürersek burayı dümdüz savaş kazanırız. Okçular sıkmaya başladı. Mızrak atın artık. Beyler mızrak. Mızrakları yok. En azından ortaya alın. Hadi. Hadi. Ya burada kazanırız ya da hiçbir şey yapamayız. Adamları base'imize çektik. Hadi lan ben bile bu canla savaşa giriyorum. Dön gir, dön gir, dön gir, dön gir. Böyle bir kill yok ya. Ananı sikeyim. Ölmüyorlar, ölmüyorlar, ölmüyorlar. Kaçıyorlar. Ordu mu kaçıyor? Lan. Kaçmayın. Ya dönüp savaşın ne olur ya. Anasını diklerimin aseraylıları. Siz zaten peşmerge misiniz? Terörist misiniz? Ağzını suratını siktiğimin develileri. Niye kaçıyorsunuz lan? Ulan sen hoşuma ananı öldüremiyorum. Okum olsa sizin hepinizi vururdum lan. Abi benim 1900 küsür adamım vardı. Bunun 43'ü kaçmış. Daha da kaçanlar var. Biraz sonra beni de tutmaya gelecekler. Tek başıma 200 kişiyi devireceğimi düşünmüyorum. Umarım bu hasta halimle sizleri biraz olsun keyiflendirebilmişsimdir beyler. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Javval develilerini sakın almayın. Ve hoşça kalın. Bay bay. Onu gelişlere bak, tipe bak. Anan avradını bizi sikecekler burada. Kaç.